Niki.
Hı. Aha.
Anne, anne, oynamak istiyoruz anne.
Hayır, uyumak istiyorum.
Okay.
Anne, anne, oynamak istiyoruz. Hayır, daha sonra. <laughs> Tamam, tamam. Hadi, hadi. Uyan. Tamam. Hmm?
Anne, oyuncaklara ihtiyacımız var.
Evet. Ah tamam, mağazaya gidelim.
Anne nerede? Anne, anne.
Oh, tamam.
Hadi anne. Anne bak.
Oh, hayır.
Anne, yemek yemek istiyorum.
Tamam, hadi kafeye gidelim. Harika.
Anne uyan.
Çocuklar gelin, hadi gidelim.
Okay.
Aa? <laughs> Ne? Ne yapıyorsun? Aa, çocuklar.
Bu ne?
Okay.
Hello.
Wow! Run! Hayır, hayır, hayır Vlad. Anne, anne, anne.
Anne, anne, anne!
Anne, yeni oyuncaklara ihtiyacımız var.
Yeni oyuncaklara ihtiyacımız var.
Benim bir fikrim var.
Okay.
Çocuklar, her şey hazır.
Ha?
Ha?
Tamam. Woohoo!
Çok büyük.
Vay, yeni evcil hayvanlar.
Evet.
Ne?
Evet. Harika.
Bu bir koleksiyon. How many? Ücreti nedir? Aa, içeride kim var? Oo, bak küçük bir dinozor.
Hello.
Wow.
Aa, şuna bak. Bu bir flamingo. Çok şirin.
Bir yumurta, iki yumurta, üç yumurta. Bunlar bebekler.
Ve
Evet.
lavlar her yerde. Gerçek bir volkan. Ne düşünüyorsun? Onu koyabilir miyiz?
Wow.
Evet. Bana yardım eder misiniz? Hadi bana yardım edin. Merhaba. Oh. Oh, Chris. Oh. Lezzetli. Harika. Teşekkürler canlarım. Niki, Chris, bana yardım eder misiniz? Onu beslememiz gerek. Kitap okumalı, resim yapmalı, futbol oynamalı ve uyumaya gitmeli.
Oo, tamam anne. Tata. Papi, uyumak istiyorum. Cici.
Ah.
Bu bir aslan, bu bir maymun, bu bir fil. Kitap okuyalım, tamam. Evet evet anne. Chris hadi oynayalım. Oo. Din din den din din den. Oo, bir fikrim var. İşte şimdi hazırsın. Ha.
Yuhu.
Hadi gidelim. Oo, kedicik.
Miau miau.
İyi eğlenceler. Tamam.
Oo.
Hadi resim yapalım.
Oo, resim yapmak istiyorsun. Tamam. Hadi bakalım. Arabanı seç. Hangi arabayı istiyorsun? Tamam.
Chris bak. Chris bak, bu benim tarzım.
Cool.
Resim bitti. Hey Chris. Hadi gidelim. Hadi ıskala. Hadi gidelim. Huhu.
Futbol oynayalım. Tamam.
Çocuklar, yemek zamanı. Hadi gelin. Hadi hadi. Yemek zamanı. Koltuğunuza oturun. Bu senin için Niki ve bu da senin için Chris. Afiyet olsun. Evet.
Evet. Christian'ı besle, tamam.
Oh canım, teşekkür ederim. Tamam.
İyi geceler Christian. Uyumaya git, tamam. Anne başardım.
Oh, çok teşekkür ederim. Sen çok iyi bir kardeşsin.
Evet. Benim, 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 benim.
Oh, Popit çikolata. Benim, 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 benim.
Durun, o benim çikolatam. Daha iyi bir fikrim var. Hadi Popit Challenge yapalım.
Evet.
Evet.
Popit, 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 popit. Vay.
Popit kelebek. Oo, çok rahat.
Ay, kelebekler. 3, 2, 1, git. Vay canına, bu bir popit köpek. Güzel.
Benim sıram.
Vay.
Benim yeni evcil hayvanım.
<laughs> Sonraki tur.
Bu senin için ve senin için.
Ben birinciyim. Vay canına. Harika.
Gerçek puzzle. Tadam! Daha büyük bir puzzle var. Hazır olun. Vay! Mickey Mouse.
Tadam! Evet.
Ay, 1, 2, 3.
Vay, bu bir üzüm popit.
Vay canına.
Ha, evet. Sonraki tur.
Hayır.
Aç onu.
Among Us.
Among Us. Among Us.
Güzel. Aa.
<laughs> Hadi Niki. 3, 2, 1, hadi. Vay, bu bir popit unicorn. Hadi patlatalım. Güzel.
Ne? Ne? Hayır, hayır, hayır.
Sonraki tur. Dondurma.
Dondurma, evet. Nefis.
Sonraki tur. Vay canına.
Bu bir popit cake. Harika.
Vay canına, bu gerçek bir kek. Nefis.
Hadi açalım.
Evet. Aa, bu bebek Chris.
Al. Hazır olun. Wow.
Vay canına. Aa! <laughs> Çikolata nerede?
Bilmiyorum. Anneme soralım.
Hadi gidelim. Vay canına.
Wow.
Anne, çikolatalı popit oynayabilir miyiz?
Evet, tabii ki.
<laughs> Wow.
Nefis.
<gasps> Çok güzel, çok iyi bir iş çıkardınız. Buzdolabına koyun. Aferin. Tamam, biri hazır. İkincisi.
Vay canına.